Altın fiyatları döviz kurundaki hareketliliğe bağlı olarak artışını sürdürüyor. İzmit'in tanınan kuyumcu esnaflarından Muharrem Boztürk altındaki hareketlilikle alakalı açıklamalarda bulundu. T V kırk bir mikrofonlarına konuşan Boztürk, altındaki yükselişle birlikte satışlarının arttığını belirtirken altın her zaman yatırımcı için güvenli bir liman olmaya devam edecek ifadelerini kullandı.
Öncelikle şöyle şöyle, şöyle söyleyeyim, şaşırtıcı bir durum değil. Çünkü zaten bu beklenti e, bayağı bir zamandır vardı. Yaşadığımız bu süreçte bu kadar yüzde iki yüz, yüzde üç yüz, yüzde dört yüze kadar zamların gördüğü bir piyasada altın aslında hala daha fiyatını oluşturmadı diyebiliriz. Bu beklentinin yukarı çıkmasını bekliyoruz. E, bu zaten e, piyasada e, vatandaş olarak da bin üç yüz bin dört yüz bantında bir beklenti var. Bu beklenti de zaten beklenti oldukça karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Evet. Altın yükselmeye devam edecek. Bunu e, kısa zamanda olmasa da kısa orta vadede çok e, rahat şekilde göreceğiz zaten.
Peki son olarak yatırımcıya tavsiyeleri?
Yatırımcıya biz kuyumcular olarak tavsiyemiz her zaman güvenli liman olduğunu tekrar tazelemek isteriz. Ve e, bunu e, tabii ki bir öngörü olarak konuşmak istiyorum. E, kısa orta vadede tekrar altın yatırımcısına kazandıracak diyebilirim.